Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Whirybird oyunu oynuyoruz. Şöyle ekranda gösterdiği gibi. Başlayalım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce kafa topu oyunumu sileyim mi silmeyeyim mi? Artık o size bağlı. Yorumlarda belirtin. Silin dese silin. Yazarsın zaten. Skor 5000'i geçemezsem kafa topu ben kendim sileceğim. Eğer siz kendiniz söylerseniz iyi olur. Yorumlara belirtin. Önce geçtik. Görmüyorum. Şu an oyuna odaklanmışım. Gidebildiğim kadar gideceğim. Evet. Videomuz 5 dakika sürecek. Hemen çıkalım. Şu kafa topuna girelim. Çıkalım da hocam. Bir zahmet. Girme, zaten ben çıkacaktım. Evet arkadaşlar. Buraya girelim. Bu oyunda son oynayacağım. Sonra kapatıyorum. Hadi bismillah diyerek oynayacağız. Bir sefer açıklık koyuyorum. 10.000'i geçemezsem kafa topunu siliyorum. Eğer ki kafa topu silmemi istiyor, sileceğim bence. Ben yanarım. Eğer ki sildiğimde Sildiğimde zaten diyeceksiniz ki sildi. Sildiğimi gördüğünüzde evet, direkt sildik. Siliyorum. Şöyle bakın. Şöyle olmadı mı? Şöyle kaldır. Evet. Siz de kendiniz gördünüz. Gelecek videoyu yükleriz. Hadi görüşürüz.